Az önce bir arkadaşımız şunu sormuş. İstersen sen açıkla. Lig fikstürü neye göre hazırlanıyor? Şimdi tam anlatabiliyor musunuz? Ya da detaylı video çekecek misiniz demiş. Buna video çok ilgi çekmez şu dakikadan sonra açıkçası. O yüzden yayınımızda konuşalım. Burada maddeleri de tekrardan hatırlayarak istersen sen anlatabilirsin.
Tabii. Burada aslında hani az önce de kura çekimde yaptığımız gibi belli öncelikli olan takımları gruplara, torbalara ayırıyorlar. Torbalardan kastımız şu: Fenerbahçe, Galatasaray mesela bir torbada, Beşiktaş, Trabzonspor bir torbada, Başakşehir ayrı bir torbaya aldılar. Aynı kupada oynayan takımlar bunlar. Aynı sahayı kullanan takımlar da yine benzer şekilde aynı torbada oluyorlar. Burada mesela Kasımpaşa ile Eyüpspor bu sene aynı torbadaydı. Her sene bu torba sayısı ya da torbaların yapısı değişebilir. Geri kalan tüm takımlar ise random bir şekilde sayılar çekiyorlar. Ve her seferinde bu çekilen kuralarda belli kurallar var. Nedir o kurallar? Örneğin bir derbi maçının son 3 ya da 5 hafta, son 5 hafta olması lazım. Son 5 haftaya denk gelmesi gibi bir kural var. Bu derbi maçı Beşiktaş Galatasaray olabilir, Beşiktaş Fenerbahçe olabilir, Galatasaray Fenerbahçe olabilir. Genelde 3 büyük İstanbul takımını baz alıyor yayıncı kuruluş. Çünkü izlenme sayılarına bakarak büyük ihtimal buna bu arada karar veriyorlar. Ve bu kural olduğu için bu kuralın olacağı şekilde bir fikstür yapısı oluşturuluyor. Bunun dışında ekstra söyleyeceğimiz ne var? Derbi haftaları önceden belirleniyor bu arada. Yine daha önce bu haftalarda derbi olması lazım diyerek belirleniyor. Burada ne göz önüne alınıyor? Tahminimizce, kesin bir bilgi değil ama Avrupa maçları değerlendirilip takımların Avrupa maçlarıyla çakışmaması, yani Avrupa maçından sonra derbi maçı olmaması için yapılan bir kısıtlama var. Tüm bu kısıtlamalar göz önüne alarak aslında o fikstür oluşturuluyor diyebiliriz.